Hafta sonu linç sırası Hadi Özışık'taydı. Biliyorsunuz herkes sırayla linç ediliyor. Hadi çıktı, Ayasofya'nın baş imamıyla ilgili bir açıklama yaptı. Biraz da sert bir açıklama yaptı. Ben de dinledim. Sonrasında da konuştuk ama Hadi de farkına vardı. Bayağı bir trend topic oldu. Ve de özür diledi ve dedi ki ben bu videoyu kaldırıyorum dedi. Bence doğru olanı yaptı Hadi. Ya herkes ara sıra şey yapabilir. Yani insanları böyle bir, bir cümle söyledi, iki cümle söyledi. Şimdi Twitter'da Twitter geçmişi ve geleceği olmayan bir yer. Sosyal medya dediğiniz yer. Ee, sadece o anla yargılandığınız, değerlendirildiğiniz bir şey. Yani sen ne bileyim yıllar boyunca gazetecilik yap. İki cümle söyle sanki abi bütün hepsi siliniyor yani. Kimse geçmişe bakmıyor. Yani sen şunu yapmıştın, bunu da yapmıştın, bunu mu yapmıştın? Ben artık alıştım. Tabii Hadi biraz işin şokundaydı ama o da alışır. Sosyal medyadaysan sen de alışırsın. Herkesin başına gelir. E, fakat ilginç bir portreyle karşı karşıyayız. Belki de Hadi Özışık böyle bir bu kadar sert çıkmasa biz de bu durumu farkında değildik. Çünkü bazen arada kayboluyor e, şeyler, demeçler. Oysa topluca baktığımızda yani Türkiye'de yeni bir makam var anladığım kadarıyla. Bu da Ayasofya Başimamlığı. Yani bu Diyanet İşleri Başkanı gibi bir şey herhalde. Böyle bir görevim var yani. Bilmiyorum mesela Sultanahmet Camii'nin başimamı olunca bu kadar değerli olmuyor da önemli olmuyor da Ayasofya başimamı diye bir rütbe mi var? Onu da bilmiyorum ama Ayasofya başimamı olan Profesör Doktor Mehmet Boynukalın her konuda fikri var. Ve fikrini de sağ olsun hem sosyal medyadan hem şeyden e, söylemekte hiçbir sakınca e, görmüyor. Anladığım kadarıyla kendisi ayrıcalıklı bir devlet memuru. Çünkü normal şartlarda bir devlet memuru kafasına göre tweet atamaz. Bırak devlet memurunu, herhangi bir şey atamaz. Bilmiyorum, Diyanet İşleri Başkanı bir laf söyleyemiyor mu, sözünü mü geçiremiyor ya da gücü mü yetmiyor anlamadım ama mesela çok ilginç çıkışları var. Yılmaz Özdil'in ve Cüneyt Akman'ın cesetleri camilere sokulmasın, cenazeleri kılınmasın çağrısına destek vermişti yani hani. Hatta e, işte Ebu Bekir Sifil Hoca doğru söylemiş diye tweet atmıştı hatırladığım kadarıyla. Anayasa Mahkemesi aslında bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra bir vesayet kurumu olarak kurulmuştu. Geçmişte de birçok haksız karara imza attı. Artık günümüzde kendisini bir vesayet kurumu olarak görmemeli ve o tarza hareket etmemelidir diye bir tweet'i de daha var. Diyeceksiniz ki ya şimdi Ayasofya Başimamı'nın ne alaka değil mi? Yani böyle bir Anayasa Mahkemesi. Bilmiyorum ki. Yani herhalde bir bildiği var yani her konuda şey var. Ya da mesela Boynukalın istifa etmeyi düşünmediğini üç Şubat'ta açıklayan Boğaziçi Üniversitesi Rektörü Melih Bulu'ya doğru olanı yapıyorsun, doğacıyız demiş. Yani Boğaziçi Üniversitesi olaylarında da hani şey var. L G B T İ tartışmasına girmiş. Yani o konuyla ilgili yine şey tweetler atmış. Ee, en sonda biliyorsunuz bu anayasayla ilgili değerli görüşlerini paylaşmış bizde. Ve bin dokuz yüz yirmi bir ve yirmi dört anayasalarında devletin dini İslam'dı ve laiklik yoktu. Cumhuriyet fabrika ayarlarına dönsün.
Bilmiyorum ben e, bildiğim kadarıyla yani devlet memurları bu kadar her konu hakkında görüş bildiremiyor. Mesela şöyle düşünün. Genelkurmay Başkanı bir devlet memuru değil mi? Türkiye biz neyi tartıştık yıllar yıllar boyunca? Ya kardeşim sen seçilmişlere ne akıl veriyorsun? Sen sonuçta atanmış bir insansın. Değil mi? Türkiye'nin en büyük vesayet sorunlarından bir tanesi buydu yani. Askerler bu her konuda görüşlerini bildirmesinlerdi. Onlar da bir süre buna direndiler. Direndiler. En sonunda dediler ki evet doğru, biz her konuda görüşlerimizi bildirmek zorunda değiliz. Şimdi bakıyorsunuz Genelkurmay Başkanları işlerini yapıyorlar. Ya da ne bileyim Emniyet Genel Müdürü'nün mesela siz e, herhangi bir Emniyet Genel Müdürü ya da ne bileyim illa Genel Müdür değil, Ankara Emniyet Müdürü'nün Boğaziçi olaylarıyla ilgili görüşlerini görüyor musunuz? Ya da anayasa şöyle olsun diyebiliyor mu? Diyemiyor. Diyemez de yani üstünden izin almadan. Ama anladığım kadarıyla Sayın Boynukalın böyle bir özel bir özel imamlık diye bir şey var mı? Özel yetkili imam falan. Öyle bir şey olmuş herhalde anladığım kadarıyla. Yani biz değil aslında Sayın Diyanet İşleri Başkanı düşünsün. Ben şunu tavsiye ederim Sayın Boynukalın'ı. Ben görüşleri doğrudur, yanlıştır diye şey yapmıyorum ama anladığım kadarıyla siyasetle bayağı ilgili. Yani cübbesini çıkartıp hep deniyordu ya asker, üniformanı çıkart siyasete gir. <laughs> Cübbesini çıkartıp çok rahat siyasete girebilir. Eminim AK Parti kadrolarında da yer açılır kendisine. Ee, ve eminim belki daha farklı başarılara imza atar ama böyle yeni bir makam olması Türk devletinde de ben ilk kez rastlıyorum. Yani böyle bir baş imamlık makamı.